Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, yerel seçimler biteli 28 ay oldu. Göreve geldiğinizden sonra değişik zamanlarda değişik sebeplerden dolayı işçi çıkışları başladı. Özellikle pandemi dönemindeki durdurulan çıkışlar ve akabinde kısa çalışma ödeneğiyle dışarıda kalan işçiler, ücretsiz izinle dışarıda kalan işçiler ve özellikle az önce tüm arkadaşlarımızın iyi niyetle çalışanlara teşekkür, vatandaşlarımızın işbirliğine de katkı sağlayacak güzel sözleriyle bir yangın felaketini yaşarken bir yandan da sessiz sedasız bakıyoruz, işçi çıkışları devam ediyor. Sayın Genel Başkanınızın seçimlerden önce vermiş olduğu bir söz var idi. Hiçbir işçi işinden edilmeyecek, işten çıkartılmayacak diye. Sayın Başkan, Genel Başkanınızın bu sözü sizin için bir anlam ifade etmiyor olabilir. Sosyal demokrat yapınızla işçilere eziyet etmek, işçilerin emeğiyle oynamak, işçilere karşı adaletsizlik, hukuksuzluk içerisinde davranarak makul olabilecek sebepler göstermeden işine son vermek sizin tercihiniz olabilir. Fakat güzel Mersin'imizdeki yakalanan barış, kardeşlik ortamını zedeleyen bu hareketlerin artık son bulmasını istiyoruz. Yeter artık diyoruz. Genel Başkanınız ifade ediyor. Biz iktidara talibiz diyor. Talip olurken de özellikle 11 Büyükşehir Belediyesi ile yapmış olduğu toplantılarla belediyeleri referans gösteriyor. Bu konuda da zannedersem en ön safta birinci numarada Mersin Büyükşehir Belediyesi bulunmaktadır. Aklımıza şu geliyor. Allah korusun bir CHP iktidarında iktidar kamuda çalışan işçileri Makul sebepler göstermeden kapıya koyacak. Çalışanlarına eziyet edecek. Onu oradan onu oraya mı sürecek? Böyle bir iktidarda akabinde de yapılacak yatırımlarla ilgili borç yok deyip dünya finans piyasasına para bulmaya mı çıkacak diyorum. Bu eziyetlerin, işçi çıkartmaların, özellikle sebepsiz işine sahip çıkan çalışan insanları işten çıkartmalara son verilmesini özellikle ifade etmek istiyorum. Sizlerle ve kamuoyuyla paylaşıyorum.
Evet. Siz sokağa çıkıyorsunuz değil mi Sayın Tat? Heh, güzel. Vatandaşla konuşuyorsunuz. Az önce söylediğiniz gibi Türkiye'de 11 büyük şehir hepsi değerli işler yapıyor ama Mersin Belediyesi en değerli işler yapanlardan biri. Bunu vatandaşla da paylaşabilirsiniz. En güvendiğiniz kamuoyu araştırma şirketlerini de sokağa sürersiniz. Onlar size araştırma yapır, partinizin düştüğü durumu da görürsünüz. Mersin Belediyesi'nin geldiği durumu da görürsünüz. Ama gerçekten bravo. Mersin'de %7 civarında Mersin'i yönetiyorsunuz. Türkiye'de de %7 civarındasınız Türkiye'yi yönetmeye. Ve maalesef Cumhur İttifakı'nın küçük üyesi olarak her şeyde söz sahibi olmaya gayret ediyorsunuz. Bakın, dinime söz eden Müslüman olsun. Biz bu memlekette yaşıyoruz. Daha önceki iktidar dönemlerinizi unutmadık. Geçen dönem bu belediyeyi partinizin arka bahçesi yapmışsınız. Ülkü ocakları, türkü ocakları, şu ocakları, şu derneklerle dosya dosya gelen partinizin elemanlarını oraya doldurmuşsunuz. Bakın, hiç siz kimle dans ediyorsunuz? Bana bakın. Benim genel başkanıma söz söyleyecek ehliyete sahip değilsin Sayın Tat. Senin dengin değil. Benim genel başkanım senin dengin değil. Benim genel başkanım işini yapan insanları kimse işinden etmeyecek diye söz verdi. Öyle geleceksin, salla başı, al maaşı, ben falanca ocağın üyesiyim, filanca bucağın üyesiyim, racon keseceksin, yok öyle bir belediye. Onlar artık eski çamlar bardak oldu. Çalışana iş çok belediyede. Bakın sokaklarınız tertemiz oldu. Orada emekçi kadınlar çalışıyor. Emekçi insanlar çalışıyor. Bir partinin gölgesine, bir ocağın, bir bucağın gölgesine gizlenen adamlar çalışmıyor. Gerçek emekçiler çalışıyor. Benim genel başkanıma söz söylemeyecek kadar bu işin farkında olan deneyimli bir siyasetçi olman lazım. Lütfen bu konuda grup sözcüsü olarak sizi saadete davet ediyorum. Bu konu idari konulardır. Siz işinize bakın. Belediyemin hizmetleriyle ilgili, uygulamalarıyla ilgili söyleyeceğiniz bir söz varsa da burada sabaha kadar konuşabilirsiniz. Evet, gündeme geçiyorum.
Bir mikrofonu istiyorum. Bir cevaben kısa.
Hayır, konuşmaları tamamlanmıştır. Konuşmalar tamamlanmıştır. Gereken sözleri verilmiştir.
Yanlış yorumlamayın.
Gündeme geçiyoruz.
Mikrofonu istiyorum.
Gündeme geçiyoruz.
Ben genel başkanımızla ilgili
Sen genel başkanıma laf söyleyeceksin. Ben senin partinle ilgili bir şey söylemeyeceğim. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Bunu kabul edemeyiz. Yok böyle bir şey. Ben bunu men ederim. Efendim, siz onun sözüne efendim uygulamayacak kadar bilmem ne. Bunlar yakışmadı size Sayın Tat. Beni eleştirebilirsiniz. Benim genel başkanımla ilgili, benimle ilgili, onurumuzla, şerefimizle ilgili bir söz söylemeyi men ederim. Böyle bir şey ben kabul edemem. Rica ederim. Siz ne konuştuğunuzu bilmediniz. Biz sözümüzün eri insanlarız. Kimseye bir vicdansızlık yapmadık. Yapmayız da. Binlerce insan çalışıyor belediyede. Hepsi benim partime mensup değil. İnsanları kışkırtıyorsunuz. Bu yaptığınız yanlıştır. Müfettiş üzerine müfettiş gönderdiniz üzerime. Bir daha gönderin. Bir daha gönderin. Ben ne yaptığımı biliyorum. Ben ne yaptığımı biliyorum. İnsanları üzerime gönderiyorsunuz. Ben kimsenin ekmeğiyle oynamıyorum. Sizden çok daha fazla fakiri fukarayı bilirim. Garibi kurebayı bilirim. Lütfen kendimize gelelim. Siz ajitasyon yapıyorsunuz. Siz siyaseti kullanarak ajitasyon yapıyorsunuz. Yaptırmayız bunu burada. Hayır.
Başkanım, ben
Gündeme geçiyoruz. Gündeme geçiyoruz.
mikrofonu istiyorum. Orada
Size ben söz verdim Sayın Tat. Bir daha veremem.
yalnız söylediğiniz yorumu yanlış yapıyorsunuz.
Düzeltirsiniz daha sonra. Daha sonra düzeltirsiniz.
Şu anda ben genel başkanınızın söylediği sözü söyledim. Hakaret yok, içerik yok. Sadece
Bir daha kayıtlardan dinlersiniz.
evet dinleyelim.
Kayıtlardan dinlersiniz. Yani söz verdiniz, sözünüzde durmadınız. Bu çok ucuz bir iddia. Bu çok ucuz bir iddia. Bu çok ayıp.
Çıkarın dedim.
Bakın, burada Büyükşehir Belediye Başkanı olarak buradaki siyasi partilerin hiçbir sayın genel başkanıyla ilgili ağzımdan kem bir söz çıkmamıştır. Bunu söyleyeni de ben men ederim. Böyle bir şey olabilir mi? Ben Sayın Devlet Bahçeli ile ilgili, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili burada herhangi bir mülahaza yaptım mı? İç siyasetimize, yerel siyasetimize konu yaptım mı? Bunu yapamazsınız. Biz şamar olanı değiliz. Böyle aklınıza geleni konuşamazsınız. Men ediyorum. Gündeme geçiyoruz.
Benim söylemlerimle
Gündemimizin idareden gelen konular bölümünde birinci maddeyi okutuyorum.
söylediği sözü ifade et.